Bugün Şerife bacıların, Sütçü imamların, Kara Fatmaların verdiği milli mücadele ruhuyla aynı şekilde bu ruhla mücadele etmemiz lazım. Onlar yerinde rahat edebilmesi için bugün yarım hoşafla ve yarım ekmekle cephede savaşan atalarımıza bir vebal borcumuz var. Sorumluluğumuzun bilincinde olmamız lazım. Yükümüz ağır olabilir ama yolumuz dosdoğru. Bu yoldan vazgeçmeyeceğiz. Fitneye, fesata fırsat vermeyeceğiz. Sizlerden temennim şu, talebim şu: safları sıkı tutun. Israrla altını çiziyorum. Safları sıkı tutun. İnanın 2023'te Türkiye'nin 100. yılında göreceksiniz 20 yıllık bir gençten yeni tabiri caizse bir genç doğdu ve askere gidecek en zıpkın çağındayız. Mavi vatandan vazgeçersek, Libya'dan Suriye'den geri çekilirsek emin olun dolar 3 liraya düşecektir. Bugün Avrupa Birliği'ne gidip bir takım konsoloslarla, büyükelçilerle fotoğraf verip bizler Biden'ın desteğini aldık, sizlerin de desteğini istiyoruz diye Kılıçdaroğlu'na fırsat vermememiz lazım. Yükümüz ağır olabilir ama yolumuz dosdoğru.